Hani derler ya anne baba olunca anlarsın diye. Bir şey okudum ya hüngür hüngür ağladım Ali. Bir bebeğin doğmadan bir gün önce Allah ile sohbeti. Bebek diyor ki Allah'ım dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek. Onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Senin için yarattığım melek o sana sabırla onların dilini öğretecektir. Dünyada duyduğum kadarıyla çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. Senin için yarattığım melek seni canı pahasına kötülüklerden koruyacaktır. Merak etme. Peki tekrar sana nasıl döneceğim Allah'ım? Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini sana anlatacaktır. Derken melekler gelir ve bebeği dünyaya götürmek için Allah'ın huzurundan alırlar. Bebek döner ve tekrar sorar. Benim için yarattığım meleğin adı ne? Adının önemi yok ama sen ona anne diyeceksin.
Hasret kaldım sana annem.